Allah razı olsun. Yani sizden önce İslamiyet'in bu kadar güzel olduğunu gerçekten bilmiyordum. Yani kendimi yeniden doğmuş gibi hissediyorum.
Maşallah. Tebrik ediyoruz. Çok mutlu olduk.
Yani önceden hep zorlayıcı ve ağır bir din olduğunu sanıyordum haşa. Artık o kadar mutlu ve huzurlu hissediyorum ki kendimi. Hani psikolojik problemlerim bile ortadan kalktı diye.
Oo maşallah. Tebrik ediyoruz. Çok güzel haberler bunlar.
Sağ olun, sizin sayenizde.
Babam bundan 2 yıl öncesine kadar böyle genelde özel gecelerde işte Berat Gecesi, Kadir Gecesi gibi o zamanlarda hep namaz kıldığını görürdüm. Evde çok fazla namaz kıldığını görmezdim. Fakat geçen 2 sene öncesinde sizin bir videonuzu izledi gece ve kalkıp abdest aldı, odaya gitti ve hüngür hüngür ağlayarak namaz kılmaya başladı. Ve o günden beridir de maşallah hiç böyle beş vakit namazını da aksatmadan kılmaya çalışıyor.
Hay maşallah.
Kitap olarak en sevdiğim Aşk Neden Can Yakar oldu. Gerçekten çok güzeldi.
Öyle mi?
Neredeyse 2 yıl olacak. Beş vakit namazımı elhamdülillah kılıyorum.
Seni tebrik ederim ya.
<laughs> Teşekkür ederim. Ama tek sıkıntım tesettür olabilir.
Maşallah.
Yani dua eder, dua beklerim.
Ederim. Hatta şuraya edeyim mi?
Olur abi. İnşallah en kısa zamanda.
Yeni bugün o gün.
Evet.
Çıkış bugün.
Çıkışta bir kıyafet dükkanının bir önünden geç bakalım. Duamız kabul olmuş mu onu görelim.